Karşınıza harika ürünlerle gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Ebrar Battaniye Takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, yatağımızın üzerinde serili olan örtü, yatak örtüsü gibi görünümlü battaniyemiz. Bakın kendinden desenli, motifli, kabartmalı, harika, şık tasarım bir ürün. Üç bir tarafında Fransız güpür dantel detayları var. Üzerlerinde inciler yer alıyor. dört adet yastık kılıfımız var. Pamuk kumaştan üretilmiş bu yastıklarımız. Bakın kenarında yine Fransız güpür dantel detayı ve incilerin yer aldığı şık tasarımlı ürünler olmuş. Bir adet çarşafımız var iki yüz ile iki yüz yirmi santim ebatlarında. Battaniyemizin ebatı ise iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında. Battaniye diyorum ama bunu yatak örtüsü olarak da çok rahatlıkla gerçekten kullanabilirsiniz. Evet, yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi mürdüm rengi, mor rengi. Burada hemen yer alan diğer renkler pudra rengi, cappuccino rengi, krem rengi, bej rengi ve gri rengi de stoklarımızda mevcut. Ebrar battaniye takımımızı beğendiysek eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.